Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Zeynep Yeşilırmak.
Nereden geliyorsunuz?
Amasya'dan.
Rahatsızlığınız, hastalığınız neydi?
Şeker hastalığı, tansiyon.
Bitkisel ürünlerden ne kadar kullandınız?
2 sene, 2 sene.
Bitkisel ürünlerden hangilerini kullandınız?
Şeker senti işte, ebe komeci, fanak.
Bu ürünleri kullandıktan sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Epey haydalar gördüm Allah'a çok şükür. Azaldı şikayetlerim işte.
Peki buradan Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim derim.